Bingöl'den Tatvan'a gitmek üzere saat on üç elli beşte kalkış yapan Kara Kuvvetlerine ait Cougar tipi bir helikopter ile saat on dört yirmi beşte irtibat kesilmiş, helikopterdeki kahramanlardan onunun şehit olduğu, üçünün yaralandığı belirlenmiştir. Bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu elim olayda şehit olan kahramanlarımıza Allah'tan rahmet, değerli ailelerine, yakınlarına, Türk Silahlı Kuvvetlerine, asil milletimize başsağlığı ve sabır, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz.